Merhaba arkadaşlar, kısa bir video ile karşınızdayız. Evet, saat on sekiz on beşte endeks kapandıktan sonra bu video kamu aydınlatma platformuna bildirildi bu haber. Şimdi sasa ile ilgili bütün gelişmeleri vermeye çalışıyorum. Ve burada da bugün üç nokta yetmiş dokuz gibi oldukça iyi bir prim yaptı sasa Polyester. sasa Polyester'in sermaye arttırım işlemlerine ilişkin son bildiri bu arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz, bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı ve S P K başvurusu, her şey artık olay bitmek üzere. S P K'ya başvurulmuş. yüzde yüz yirmi yedi oranında bedelsiz sermaye arttırımına ve yedi yüz on beş ve yüzde iki nokta yirmi sekiz iç kaynaklardan bedelsiz, yüzde yüz yirmi yedi nokta yetmiş bir de kar payından bedelsiz olmak üzere toplam yüzde yüz otuzluk bir bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yüz otuz oranında bedelsiz sermaye arttırımı için e, sermaye piyasası kuruluna sasa Polyester başvurmuş durumda şu anda. Bu net bir şekilde artık belirlendi. Bugün saat on sekiz on beşte kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Biz sizlere sadece sasa Polyester'in yüzde yüz otuz oranında bedel sermaye arttırımı için S P K'ya başvuru yaptığını ve kar payı üzerinden bir bedel sermaye arttırımı olduğu için de yani bunun onaylanmama ihtimali fazla olmadığını belirtelim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.